Baba? Nereden bildin burada olduğumu? Haber vermedim sana.
Kayboldum ben.
Sakarya'da mı?
Yok, genel bir kayboluş.
Kızım.
Babacığım.
Evlen yeter ki sen benim yanımdan ayrılma kızım.
Ben hiç evlenmeyeceğim.
Beni düşündüğün için teşekkür ederim.
Beni affet kızım. Gözümün önünde büyüdün, göremedim. Beni affet kızım.
Hürriyetin kıymetini bana babam öğretti. Asla vazgeçmemeyi.
Nasıl sevdim seni gösteremedim.
Sen büyürken yanında olamadığım için çok üzgünüm.
Beni mahvet kızım. Bir lafın yeter buna, sana söylemedim.
Ama bundan sonra seni hiç bırakmayacağım. Hiç kimse seni benden alamayacak.
Hadi vazgeç kızım.
Canım kızım benim, sen her şeyin en güzeline layıksın.
Ölünceye kadar saklayacağım ben.
Benim gözümde hiç büyüyemedin. Evlendiğin adam seni benim gibi korur mu? Sen böyle mutluyken içimdeki hüzün sorun mu?
Yağmur. Yağmur. Yağmur.
Başın sıkışırsa bana söz ver lütfen olur mu? Sen çağır, baban hazır.
Geleceğim diye sen bana söz verdin.
Kızım.
Baba bizimle hiçbir şey paylaşmıyorsun. Hayat sadece iş güç demek değil, biz de varız senin hayatında.
Onun hiçbir şey değiştirmiyor. Affet baba. <laughs>